Yüssük oyunu oynayacağız. Şimdi hangi taraf hangi taraf? Hele bakalım.
Bu taraf, bu taraf.
Biz bu taraf mıyız? Sen de o taraftansın o zaman. Sen Seferoğullarısın, biz de Tellioğullarıyız. <laughs> Evet, biz 5 kişiyiz, siz de 5 kişisiniz. O zaman kimden başlayalım? Nasıl belirleyecektik bunu? Kim tarafın başlayacağı? İki fincanla başlayacak değil mi? Heh, iki fincanda sakla.
Tepsi almak için bu.
Evet, kim tepsiyi alacak? Onu çekmemiz lazım.
Yok yok, bütün baktılar şöyle çözecek. Şöyle
gösterme. Ha şöyle yap. Şöyle yap, şöyle yap. Ha.
Vallahi lazım baktılar yani.
Baktılar, gördüler.
Yine ya.
İyi ettin Ali, yoksa bizi
Ben bulursam, şıkın ben bulursam ayağımı haldenme.
Bakma bakma bakma.
Ben gene bilmeyeyim. Ben gene bilmeyeyim.
Bakma sen şuna.
Ben gene bilmeyeyim. Vallahi ben gene bilmeyeyim.
O del ya. O del ya.
Biz de.
Sağ ol ya.
Biz de başlayalım. Tepsi bizde şimdi.
Zaten ben gene bilmeyeyim.
Tamam da şimdi bir şey yok.
Adil abi ben seninle yanayım ha.
Hesapla bizden işte geldi.
Ya bakıyorlar lan da gördüm da seni imanını ağladılar da.
Alsın olsun da işte.
Şu diyeyim ben.
Vallahi belli olmaz.
Vur ya lan.
Aç. Ben de şimdi Sen
Ben görmedim.
tamam
Kadir Bey şu
Aç Kadir aç aç.
Hangisi?
Bunu
Kadir Bey şunda diyeyim ben.
Bilmem. Bunu açtık.
Valla Allah. Tamam ben demedim orada.
Ya nasıl saklamışsın sen ya?
İyi sakladım ya.
Ben gözünden aldım orada.
Gördü bu, gördü.
Yok vallahi görmedim.
Bu eski yüzükçülerden.
Vallahi görmedim.
Bulmayayım ben. Aa ben bulmam. Ben canım
Abi de ben çekeyim.
14 oldu.
Tepsiyi kaldırsam siz yemiştiniz şeyi, suabı.
Ben gördüm senin gözünden.
Yok 10 değil, o yüzü geldi ondan.
Eniştem 14'ten 10.
14'ten 10.
14'ten 10. Ya.
Uğratma bir şey belki yani uğratma.
Uğrat.
Yüzük şurada Kadir Bey.
Hangisinde?
Şunların ikisinde.
İkisinde.
Tayyip şuradan vurayım hele dur.
Yok. Ulan o der lan.
Dur yavaş.
Şu lan.
Dur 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 dur.
Dur yavaş ne diyorsun? Tamam yüzük yok.
Salla şöyle hele salla.
İki.
Dırın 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 dırın
Dırın dırın dırın dırın dırın.
Sinan Kaya geldi.
Ee,
Sinan Kaya.
Memleket Kartalkaya.
O gitti, o geçmiş ol onlar.
Gelir Kaya Kaya.
Onlar geçmiş ol, o bir fırda.
5 aldılar.
5.
Değerli izleyenler, şimdi karşı tarafta 65'i bulursa oyun biter. Yani onlar bize bizim kazandığımız horozu ödeştirirler. Yani berabere kalırız, onlar ödeştirmiş olur.
Beraber olacak.
Evet değerli izleyenler, Bir Köy Odası programının daha sonuna geldik. Bugün sizlere Sandı'dan seslendik, Aslanların Odası'ndan seslendik. Bir dahaki oda programında görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun diyoruz efendim.